Ulan Ya karıştırıyorsun.
Babam sana Bir orada adamı öldürüyor bak.
Hangisi senin hangisi benim ya bunların?
Boktan oldu ya. Nerede kaldı bu Yasin ya?
Şey biliyor musun sen?
Şey yok
Ha?
Unterweisung yok.
Ya, başlık gelirse adam bizi soracak. Bu ne bu ne?
Hayır.
Biz ne bilelim?
Yasin dedi ki siktir et.
Ne lan? Neyi siktir ettin lan?
Geliyor. Ahmet Bulut geliyor. Benim bak benim. Bu ne? O eşek. Bu ne?
Bak kim burada?
Bunu siktir et. Ben kimim? Eşeğin eşek. Kim söyledi bunu?
Soyadını unutur mu lan? Adam da soyadını unutmuş.
Senin gibidir.
Ha bak. Ben unuturum. Senin gibi.
Doğru, sen soyadını unutuyorsun, sen adını unutuyorsun. <laughs> Evet, yarın da muhafaza
Ben hasta ederim, otururum oraya.
Zor. Bak, bana bak, arkadaşlar bak bir şey yapacağız. Yarın bir şey yapacağız. Yarın birimiz kurban verecek.